Holep ameliyatı ne kadar sürer? Holep ameliyatı ortalama olarak 45 dakika 1 saat sürebilmektedir. Ama bunu etkileyen en önemli faktör prostatın büyüklüğü, yani ağırlığıdır. Ortalama olarak prostat ağırlığı 80-100 gram hastalarda olan hastalarda holep ameliyatı yaklaşık olarak 1 saat sürmektedir. Ancak biz holep ameliyatını 200-250 gram prostata kadar yapabilmekteyiz. O nedenle prostat büyüdükçe ameliyatın da süresi uzayacaktır. Çünkü yapılan işlem daha uzun olacaktır. Yaklaşık olarak 150-200 gramlık bir prostatta holep ameliyatı 2 saat sürmektedir. Özellikle bu sürenin uzun olmasının sebebi sadece prostatın adenom kısmının sıyrılma işlemi değil, adenomların mesaneye atıldıktan sonra morselasyon işlemlerinin de biraz daha uzun olmasıdır. Ameliyatın uzun sürmesi veyahut da prostatın büyüklüğü iyileşme süresini etkiler mi? Hayır, çok etkilemez. Prostatı 80 gram da olsa, 150 gram da olsa, 200 gram da olsa biz ortalama olarak 1,5-2 gün sonra sondayı almakta, hastanın idrarını yaptıktan sonra da evine göndermekteyiz.